Kanalımıza hoş geldiniz. Bu saatte maalesef bir deprem haberiyle karşınızdayız. Van'da dört nokta dokuz şiddetinde deprem meydana geldi. Son dakika Van'ın Tuşba ilçesinde saat sıfır sıfır kırk altıda dört nokta dokuz şiddetinde deprem meydana geldi. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Van'ın Tuşba ilçesi saat sıfır sıfır kırk altıda gerçekleşen depremle sarsıldı, gece yarısı yani, ve çevre illerden de hissedilen sarsıntı AFAD'dan yapılan açıklamayla dört nokta dokuz olarak bildirildi. Gelen başka bir haber yok. Umarız ki can ve mal kaybı yoktur diyoruz orada ve haberlerimiz geldikçe sizlere an be an sunmaya devam edeceğiz. on beş dakika olmuş daha deprem olalı. İnşallah bu saatte, e, hiçbir yaralı, hiçbir yıkım yoktur diyoruz. Haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın.